Bakınız şimdi, efendiler, bir spor karşılaşması yapılıyor. Nerede? Arjantin'de. Bir futbol karşılaşması, bir spor karşılaşması yapılıyor. Yeryüzünün büyük kısmında, yeryüzünün büyük bir kısmında bu Arjantin'deki Güney Amerika, Güney Amerika. Ta Arjantin nerede? Senin İstanbul'da yatak odan nerede? Nereden geliyor bu manzara? Televizyon ekranlarıyla, objektifleriyle görüntüyü tespit ediyor. Görüntüyü tespit ediyor. Işık enerjisi o televizyon kamerasında elektrik enerjisine intikal ediyor. Tebdil oluyor. O bir kablonun içerisinde elektronların süratiyle devam ediyor. Elektronların sürati saniyede üç yüz bin kilometre. Saniyede üç yüz bin kilometre. Düşünün ki yüz kilometrelik bir mesafede bir elektron otuz bin defa gidip geliyor. Sürate bakınız. Bu süratle o yayın devam ediyor. Ve televizyon vericisine gidiyor, verici istasyonda lambalarla kuvvetleniyor ve o büyük televizyon anteninden feza boşluğuna naklediliyor. Feza boşluğuna gönderiliyor. Ne halde gönderiliyor? Elektromanyetik dalgalar halinde gönderiliyor. Ve bunu elektronlar götürüyor, hava molekülleri götürüyor ve dünyanın her tarafına götürüyor. Aynı anda çeşitli yayınlar olduğu halde bir tarafta efendim spor karşılaşması, bir tarafta başka bir olay, başka bir hadise, başka bir manzara, çeşit çeşit istasyonlarda yayınların feza boşluğuna gönderdiği bu elektromanyetik dalgalar veya televizyon sinyalleri, radyo sinyalleri hiç kaybolmuyor. Aynı suretleri, aynı şekilleri, aynı sesleri götürüp herkesin evindeki televizyona teslim ediyorlar, çatıdaki antenlere geliyorlar. Çatıdaki antenlere çarpan bu televizyon sinyalleri derhal yine elektromanyetik bir meydan buluyorlar, elektrik enerjisine dönüyorlar. Kablonun içinden devam ediyorlar, televizyon ismindeki alıcının içine geliyorlar, oradaki elektrik enerjisi ışık enerjisine intikal ediyor ve aynı ışıklar ekrana yansıyınca ta memleketin neresi olursa olsun, nerede yapılırsa yapılsın, oradan nakledilen adamların suratları, yüzleri, gözleri, şekilleri, elleri, ayakları çarpışmadan, karışmadan, yer değiştirmeden, bozulmadan, birisinin yerine başkası geçmeden, yanılmadan, şaşırmadan gökyüzünden bu sinyaller gelip ekranda aynen görünüyorlar. Bütün bunları kim yapıyor? Bu televizyon sinyalleri niçin kaybolmuyor fezada? Niçin karışmıyor? Aynı anda Arjantin'de yapılan bir futbol karşılaşmasını yeryüzünde bir, bir milyar, bir milyar televizyonda seyrederken bir olayı bir milyar defa çoğaltan, hiç birbirine karıştırmadan, birbirine çarpıştırmadan, fezada kaybetmeden bu görüntüleri, bu sesleri, bu ışıkları götüren nedir? Hangi kudrettir? Fezaya hükmeden kimdir? Gökyüzüne hükmeden kimdir? İşte Kur'an-ı Kerim diyor ki, Rabbü's semavati vel ard olan Allah'tan başkası değildir. Bu nizamı, bu ahengi, bu sistemi koyan Allah, Hazreti İsa'yı semavata kaldırabilir. Semavattan aynen bozulmadan ve şekli kaybolmadan yeryüzüne İsa'yı aynen indirebilir. Amenna ve saddakna.
Sistem be kardeşim. Yeryüzündeki hadiselerin hepsini sen esrarını anlıyor musun ki? Anlamış ve tespit etmiş mi ki sen bunun karşısında nasıl olur böyle şey canım diyorsun? Nasıl olur? Daha sen bir ağacın kökünden yukarıya suyun ta tepeye nasıl çıktığını bilmiyorsun. On katlı apartman yapmışsın ancak suyu beşinci kata kadar çıkarabiliyorsun. Onuncu kata su çıkabiliyor mu? Ama elli metre yüksekliğindeki bir kavak ağacının kökleri suyu alıyor, elli metre yukarıdaki yaprağa kadar aynen çıkarıyor. Bu kudreti kim koymuşsa, bu kanunu kim koymuşsa, bu nizam ve ahengi kim koymuşsa, İsa'yı çıkaracak olan ve indirecek olan aynı kudrettir. Anlaşılmayacak ne vardır kardeşim? Demek ki ilahi nizamı anlamak lazım. İlahi nizamı anlamak lazım. Ve Allah'ı anlamadıkça tabiatı anlamak mümkün olmayacağını kavramak lazım.